Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, internetten yapmış olduğum kırtasiye alışverişinde aldığım ürünleri size teker teker göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, ilk olarak şu şekilde dört tane e, çizgili defter geliyor. İkisi turuncu, ikisi sarı gördüğünüz gibi. Evet, böyle. E, birinci ürünümüz buydu. Evet, burada da e, bu şekilde spiralli kareli defter var. Bu şekilde. Burada bakayım kaç sayfaymış. Bakalım, seksen sayfalık bir şey. Evet, burada da aynı marka defterin biraz daha farklısı var. Bu şekilde. Arkasına da bakalım. Yine bu da seksen sayfalık. Evet. Şimdi size Faber-Castell'in e, üçlü silgisini gösteriyorum. Gerçekten bildiğiniz üzere Faber-Castell çok gelişmiş bir marka ve çok e, iyi ürünleri var. Bu şekilde. Burada da üçlü silgisini görmüş oluyorsunuz. Evet. Diğer bir ürünümüz ise bu şekilde. Yine kareli bir defter. Bu biraz daha küçük, A beş boyutunda. Bu şekilde deseni de çok tatlı. Evet, e, az önce göstermiş olduğum A beş boyutundaki e, defterle aynı bu şekilde ama bunun kapak e, resmi farklı ve bu şekilde burada iki tane canavar selfie çekiniyor. Çok tatlı bu da bence. Ve sırada en şaşırdığım ürün arkadaşlar, e, bu şekilde dörtlü pirit. üç tane normal pirit artı bir de gümüş. Bu, bu şekilde gümüş boyu arkadaşlar. Bakın altını da var. Biz gümüşü almışız. Çok güzel. Bunu e, açmak için çok sabırsızlanıyorum gerçekten. Evet. Bu kaç gram? Şu an yazıyor mu burada? Ben bir bakayım. Arkadaşlar ben şu an göremiyorum kaç gram yazdığını. Ama herhalde yirmi iki gram mı ne olabilir? Neyse, on grammış. Evet. E, şu arkadaşlar şu üçü e, ya <laughs> unutuyorum. Şu üçü e, on bir gram, şu on grammış. Bence güzel. Evet.
Devam ediyoruz. Burada da Faber-Castell'in altılı kalem ucu var. Bakın şuradan altını gözüküyor. Bu da yine çok tavsiye edilen bir ürünmüş. Bakalım gerçekten de öyle miymiş? Evet arkadaşlar, bu arada birinci poşeti bitirdik. Şimdi sıra ikinci poşete geldi. Evet arkadaşlar, ikinci e, poşete geçtim dediğim gibi. Arkadaşlar ikinci poşetten gerçekten çok büyük bir şey çıkıyor. Şu an kaldıramıyorum da. Evet. Bu şekilde göstereyim. Bayağı büyük. Bir resim defteri şöyle. Evet. Ben bunu nasıl resim çizeceğim şu an gerçekten bilmiyorum. Bu arada yanları da bu şekilde koparmak için tırtıklı. Evet. Evet, hemen kameramızı yerine koyuyorum. Evet. Şimdi e, bunu şöyle kenara koyayım. Evet. Bir de bunun mavisi var. Onu da hemen gösteriyorum. O da gerçekten çok büyük. Evet. Bu şekilde. Yine aynısı zaten. Gösterme, kaldırıp göstermeye gerek yok kamerayı. Ve şöyle uzağa koydum. Bekliyorlar. Evet. Yine poşetimizden çok güzel e, bir ürün çıktı. Burada da bu şekilde başlık kalemleri arkadaşlar. Ama bakın başlık kalemleri renkli. Artık e, başlıklarınızı renkli yazabileceğiz. Evet. Bunu da hemen kenara yerleştiriyorum. Diğer bir ürünümüz yine başlık kalemi. Bu da kırmızı başlık kalemi arkadaşlar. Evet. Bunu da hemen yerine koydum. Burada da e, yapıştırıcı var. Biraz daha büyük, kırk üç gram. Evet. Bayağı da güzel bence. Bakın şurada şey var. Şu an çıkarmak istemiyorum bozarım bozarım diye. O yüzden şöyle size göstermiş olayım. Evet. Aynı üründen bir tane daha var. Evet arkadaşlar ve e, <laughs> arkadaşlar sürekli gösteriyorum. Bitmiyor. Evet, burada yine bir maalesef başlık kalemi var. Çünkü arkadaşlar sanırım e, uçlu kalem yerine, ay uçlu kalem diyorum pardon, kurşun kalem yerine iki, e, iki paket e, kırmızı başlık kalem koymuşlar. Normalde bir tanesinin yerine kurşun kalem geçmesi gerekiyordu ama yanlış yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Evet, son ürün olarak Bu şekilde Bic'in kuru boyası. Ee, arkadaşlar e, Bic'in kuru boyasını çok merak ediyorum ben de. Bu yüzden size e, bunu bir defterde deneteceğim. Bakın şu defteri seçtim çünkü bu gerçekten çok tatlı. Hemen arkasından açalım. Ben açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı bu şekilde. Bakın bir sürü rengi var. Şimdi hepsini çıkarmak istemiyorum ama keşke çıkarabilsem. <laughs> Çıkarırım da. Şey, hangisini <laughs> deneyeyim diye şu an tartışma yapıyorum resmen kendimle. Ya alamıyorum. Heh, evet, mor deneyeceğim arkadaşlar. Moru bayağı severim çünkü. Şöyle defterimizi açalım. Evet, bayağı güzel boyuyor. Şöyle de göstereyim size. Bence gayet güzel boyuyor. Bakın ucu da şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bunu da hemen kenara koyalım. Boyamızı da yerine yerleştirelim. Ay yanlış, yanlış yerleştirdim bu arada. Evet. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar. Kırtasiye alışveriş ürünümüz, ürün videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, videomu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.